Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Otoyun. Bugün sizlerle Car Parking'e gelecek güncelleme hakkında tekrar konuşacağız. Arkadaşlar bugün Car Parking gene geliyor. Bugün Car Parking'e e, yo bugün değil de yani gelecek şeylerden bir tanesi de jant. üç tane jant seçeneği geliyor arkadaşlar. Büyük ihtimal jantları yenileyecekler. üç tane değil de. Ee, Instagram hesaplarından, Offlies Game'in Instagram hesabından bulduğum jantı şu an sizin önünüze aktarıyorum ve arkadaşlar lastikte yazı var. Mavi bir şekilde lastikte yazı var. Bu da Car Parking'de arabalara, arabalara demişsin. Lastiklere yazı yazabileceğiz. Ben telefonumun sesini biraz azaltıp geliyorum. Evet gençler, telefonumun sesini biraz azalttım. Kusura bakmayın, biraz fazlaydı. Videoyu durakla, duraklatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar e, oyuna jant geliyor ve nasıl jantlar geliyor? Boyanabilir jantlar geliyor. Hani e, nasıl desem, farklı farklı boyayabileceğiz. Zaten şimdi görselde de geldi. Adamlar farklı farklı boyamışlar. Üstü siyah, altı yok, üstü mavi, altı siyah yapmışlar. Ve bu arada arkadaşlar yazı rengini de değiştirebileceğiz. Çünkü lastiklerde yazı var gördüğünüz üzere. Şu an ekranlarınızda zaten. Ee, sonra arkadaşlar illaki araba gelecek. Ee, ama ne gelecek bilinmiyor. Henüz onun, onun hakkında bir açıklama yapılmadı. Ee, büyük ihtimal ikiden az bir araba gelmez. Yani illa iki tane bir araba gelir. Teki her zamanki gibi ücretli olur. Öteki de oyunun parasıyla iki tane araba getirecekler bildiğim kadarıyla. Ama arabalar ne bilmiyorum. Bir tane de getirebilirler. Ama büyük ihtimal iki tane gelecek. Ve arkadaşlar bu güncellemenin ne kadar, neden bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyorum. Bu büyük ihtimal yani oyuncuların gözünden yapımcıların oyuna fazla yüklenmediğini gösteriyor. Ee, neyse bugünlük videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha, daha fazla güncelleme videosu istiyorsanız elli like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arabayı da buldum. Ana, oha. Oha lan. Ne var la burada? Buradan güzel gizem videosu çıkar aynen. Neyse gençler. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.